Evet arkadaşlar, bu bölümde ise basit elektrik devrelerindeki olayları gözlemlemeye çalışacağız. Şimdi bakalım elektrik akımıyla bir başlamış olalım arkadaşlar. Nedir? Akım şiddeti diyoruz. Bir iletkenin kesitinden birim zamanda geçen yük miktarına akım şiddeti diyoruz arkadaşlar. Bakın üreteç tarafından üretiliyor ve I şeklinde veya I şeklinde ne yapılıyor? Gösteriliyor. Birimi nedir diyoruz? Amperdir. Ve bakın ampermetre ile ölçülüyor. Ampermetre de devreye nasıl bağlanmış arkadaşlar? Aynı telimiz üzerinde bağlandığı için ne bağlanmış diyoruz? Seri bağlanmış diyoruz. Seri olarak bağlanır. Ampermetrenin bir diğer özelliği de arkadaşlar direncinin çok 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 ne olmasıdır? Küçük olmasıdır. Bir diğer tanımımız gerilim veya potansiyel fark. İki nokta arasındaki yük farkına veyahut enerji farkına diyebiliriz arkadaşlar. Potansiyel fark veya ne diyoruz? Gerilim diyoruz. Potansiyel fark gerilimin birimi volttur arkadaşlar. Volttur ve neyle ölçülür? Voltmetre ile ölçülür. Voltmetrenin direnci de çok büyük olduğu için şeklimizde görüldüğü üzere devreye ne bağlanmıştır? Seri bağlanmıştır. Devam edelim. Potansiyel farkın oluşmasını sağlayan düzenekler pil, akümülatör, jeneratör ne yapabiliriz diyebiliriz. Bu gibi elemanlara da diğer isim ile de arkadaşlar ne deniyormuş? Üreteç deniyor imiş. Elektrik aletlerinin çalışmasında pil, akümülatör ve jeneratörler kullanılabilir bu enerjiyi ürettiklerine göre. Evet, devremize baktığımızda ise sırada neyimiz var? Anahtarımız var arkadaşlar. Anahtar devrenin açılıp kapanmasını sağlayan bir düzenektir. Bakın anahtar şu halde bulunduğu zaman akım şuradan çıktı, geldi, direncimizin üzerinden geçti ama burada takılıp kaldı. Şu direnç yerine arkadaşlar, yani devreye ben mesela direncin yanına bir de ne ekleyeyim şuralara bir yere? Lamba eklediğim zaman anahtar şu konumdayken akım geçemediği için lamba ne yapmayacaktır? Yanmayacaktır. Yani bakın anahtar açık ama devre ne? Devre kapalı. Anahtarımızı kapattık. Artık çıkan akım ne yaptı arkadaşlar? Şuradan çıkan akımımız dolaştı. Tekrar eski yerine geldi. Anahtar kapalı. Kapalı. Devre açık. Lamba ne diyelim? Yanık diyelim. Yanmış lamba. Allah kurtarsın. Devam ediyoruz.
Evet, birazcık fazla geçti. Gel bakayım oğlum geriye dedik. Anahtardan sonra sırada neyimiz var arkadaşlar? Direncimiz. Hemen direncimizi devre üzerinde görelim. Bakın yazıyordu zaten direnç. Neydi direnç arkadaşlar? Şuradan çıkan akımın geçmesine karşı ne gösteriyordu bu? Zorluk gösteriyordu. O zaman ne diye tanımlayabiliriz? Akımın geçmesine karşı gösterilen zorluğa ne diyebilirmişiz? Direnç diyebilirmişiz arkadaşlar. Bakın hemen öyle demiş zaten. Ampul, radyo, T V, buzdolabı, ütü, elektrik enerjisini harcayan birer nedir demiş? Dirençtir demiş arkadaşlar. Yani aklımıza gelebilecek elektrikli aletlerin her birinin içerisinde ne var diyoruz? Direnç vardır diyoruz. Peki bu dirençlerin bağlanması, işte dirençler yan yana geldiğinde, diyelim ampulle buzdolabı beraber çalıştığında nasıl bir etkisi oluyor? Onu bir gözlemlemeye çalışalım. Dirençlerin bağlanması. Dirençlerin bağlanmasının ilk mevzusu arkadaşlar eşdeğer direnç. Eşdeğer dirençte ne diyoruz? İki veya daha fazla direncin yaptığını tek başına gösterebilen, yapabilen, becerikli, marifetli dirence ne diyormuşuz arkadaşlar? Eşdeğer direnç diyormuşuz. Dirençleri biz iki tarzda bağlayabiliriz. Seri bağlama ve paralel bağlama olarak. Tabi bunlardan bir e, çorba yapıp karışık da ne yapabiliriz arkadaşlar? Bağlayabiliriz. Şimdi seri bağlamayla başlayalım. Seri bağlamada bakın arkadaşlar dirençlerden biri vardır. Arkasından aynı sıra üzerinde bir, bir, bir başka direnç, bir diğer direnç, aynı sıra üzerinde başka bir diğer direnç ne yapacaktır? Olacaktır. Yani dirençler herhangi bir kola ayrılmadan, parçalanmadan bir sıra üzerinde birbirlerini ne yaparlar? Takip ederler. Ve burada bakın akım çıkıyor demiştik üreteçten. Bu çıkan akım kollara ayrılmaz. Direkt hepsinin üzerinden ne yapıverir? Geçiverir. Peki nasıl bulacağız bu eşdeğer direnci arkadaşlar? Hepsinin nesiyle bulacağız? Toplamıyla bulacağız. Mesela bu iki, bu dört, bu da altı ise direnç birimimiz ne oluyor bu arada? Ohm oluyor arkadaşlar. Direnç birimi neymiş? O H M imiş ve şu şekilde gösteriliyor diyoruz. Bu durumda eşdeğer direnç ne demektir? iki artı dört artı altıdan eşittir on iki ohm ediyor arkadaşlar. Bu ne demek arkadaşlar? Ben bu üç tane direnci kullanmak yerine devreyi şöyle kursaydım. Tek bir direnç ama kaçlık direnç? on ikilik direnç, aynı akımı ne yapardım? Elde ederdim demek oluyor arkadaşlar. Aynı işlevi görecek.
Evet. Bakın hemen uyarımız var. Seri bağlı devrelerde eşdeğer direnç devredeki en büyük dirençten daha büyüktür. Doğru mudur? Doğru. Çünkü ne yapıyoruz? Dirençleri topluyoruz. Geldik paralel bağlamaya arkadaşlar. Akım görüldüğü üzere bakın iki ana kola ayrılıyor. İki direncimiz olduğu için ana kol demeyelim de iki kola ayrılıyor diyelim. Şuradan çıkan ana akım çünkü. üç olsaydı üç kola ayrılacaktı. Şimdi birbirinden farklı iki direnç varsa eşdeğer direncimizi nasıl buluyormuşuz arkadaşlar? Dirençleri çarpıyoruz, toplamına bölüyoruz. Hemen dirençlerimize bir değer verelim. Bu altı, bu da üç olsun. Formülümüze göre bakarsak altı çarpı üç, altı artı üç diyeceğiz arkadaşlar. Ne etti? on sekiz bölü dokuzdan eşdeğer direncim bakın ne çıktı? iki çıktı. E zaten örneğimizi burada da koymuşuz. Biraz önce yaptık. Sonucumuz ne çıkıyordu arkadaşlar? iki çıkıyor idi. Çarpımları on sekiz, toplamları dokuz, on sekiz bölü dokuzdan iki dedik. Evet. Şekildeki devrenin eşdeğer direncini bulunuz. Şimdi arkadaşlar iki tane direncimiz vardı değil mi? Biraz önce. Evet, ama burada kaç tane var? üç tane var. Böyle durumlarda ise arkadaşlar sonucu ne yapacağız? Biz ikişer ikişer bulacağız. Yani nasıl arkadaşlar? Bakıyorum altı ile altı. Önce bu ikilinin sonucunu bulalım. Ne yapıyorduk? Dirençleri çarpıyorduk. Dirençleri topluyorduk. altı artı altı ne eder? on iki. Bakın bu altı ile bu on iki sadeleşir. Burada iki kalır. altı ile iki de sadeleştiğinde üç kaldı. Yani bu ikisinin yerine arkadaşlar ne geldi direnç olarak? üç geldi. Peki şimdi ne yapacağım ben? Artık üçlük dirençle altılık direncim yine birbirine paralel. R diyeceğim altı çarpı üç, altı artı üç dokuz ediyor. on sekiz bölü dokuzdan sonucum ne çıktı? iki çıktı diyoruz. Evet, demek ki üçlü olduğunda veya dörtlü olduğunda ikişer ikişer ne yapabilirmişiz? Bulabilirmişiz. Ama arkadaşlar bunun da bir kısa yolu var. Bakalım hemen. Dirençler eşit ve paralel bağlı ise eşdeğer direnç, dirençlerden birinin direnç sayısına bölünmesiyle bulunabilir diyor arkadaşlar. Ne demek arkadaşlar bu? Bakalım arkada yine aynı hatayı yapmayalım. Hemen döndük. Bu ne demek arkadaşlar? Şu sonucu kaç bulmuştuk biz? iki bulmuştuk bakın uzun işlemle. Şimdi kısa yolla yapmaya çalışalım. R eş, dirençlerden biri kaç? altı.
Kaç tane direncim var arkadaşlar? üç tane direncim var. O da ne olacak bundan dolayı? altı bölü üçten iki çıkacak. Aynı sonuca ulaştık mı? Ulaştık. Devam ediyoruz. Kısa devre. Bir elektrik devresinde dirençsiz bir yol var ise akım dirençsiz yoldan geçer, dirençsiz yoldan geçer, dirençli yoldan geçmez demiş. Ters okuduk. Olsun, canımız sağ olsun diyoruz. Bakıyoruz arkadaşlar. Güzel bir devre çizili vermiş buraya. Çizen abilerimize teşekkür ediyoruz. Devam ediyoruz. Bakın akım çıktı. Şu anda anahtar açık olduğu için buradan geçemeyecek. Ne oldu arkadaşlar? Lambanın üzerinden geçti, lamba yandı. Fakat kapatı verdiğimizde ise arkadaşlar bu sefer akım maviyle gösterelim. Çıkacak. Önünde iki yol var. Birinde lamba yani direnç var. Ona karşı zorluk gösterecek. Birinde de zorluk yok. Bakın hiçbir şey yok. O zaman nereden geçecek arkadaşlar? Tabii ki buradan geçecek. Yani şimdi düşünün arkadaşlar. Önümüzde iki adet köprü var. Bu köprülerden birinden geçiş on lira. Diğerinden geçiş sıfır lira. Yani sizin tabirinizde beleş. Nereden geçeriz? Tabii ki beleş köprüden geçeriz. Akım da ne yapıyor? Aynısını yapıyor arkadaşlar. Bu olaya da ne deniyormuş? Kısa devre deniyormuş. Bu durumda ne demiştik? Alttan geçtiği için lamba yanmaz, söner. Evet, hemen şöyle birkaç örnek bakıverelim. Şekildeki S N devre parçasının eşdeğer direnci kaç ohm olur demiş. Akım çıktı, gidiyor, altın üzerinden geçti. Geçtikten sonra önünde iki yol var. Biri dirençsiz beleş yol, diğeri dirençli yol. Buraya ne yapmayacak? Uğramayacak ama bunlara mecburen ne yaptı arkadaşlar? Uğradı. Hepsi seri mi oldu? Evet, hepsi seri oldu. Birbiri peşine geliyorlar. altı, sekiz, daha on dört, dokuz daha yirmi üç diyoruz. Çünkü seride ne yapılıyordu? Toplanıyordu. altı, sekiz artı dokuz eşittir yirmi üç ohm dedik arkadaşlar. Cevap Bursa'da varmış. Evet, bir diğer örneğimiz. K L devre parçasının eşdeğer direnci kaç ohm olur demiş. Bakın paraleller, eşitlik yok. Ne yapacağız arkadaşlar? İkişer ikişer halledeceğiz demiştik. Hemen bakıyorum. Ne yapıyorduk? Dirençleri önce bir çarpıyorduk. Daha sonra topluyorduk. yirmi dört artı sekiz arkadaşlar ne eder? otuz iki eder. Bakın bu tür olaylarda genelde üst tarafı çarpmayalım çünkü sadeleştirme çıkıyor. sekiz otuz iki sadeleşti dört. yirmi dört ile dört sadeleşti. Ne kaldı? altı kaldı. Artık yeni devrem nasıl? altı ile Kaç arkadaşlar? on iki birbirine paralel bağlanmış. Hemen yine on iki çarpı altı, on iki artı altı on sekiz eder. Yine bir sadeleştirmemiz var. üç, on iki bölü üç eşittir dört. O da nerede var? Denizli şıkkında var diyoruz. Demiştik ki arkadaşlar karma yapılabilir diye. Sırada da bir karmamız var. Şekildeki S N devre parçasının eşdeğer direnci kaç ohm olur demiş. Bakın bir, iki, üç, dört tane direnç birbirine paralel. Hemen hatırlayalım. Dirençler özdeş ve paralelse ne yapıyorduk arkadaşlar buranın sonucunu bulmak için? Dirençlerden biri bölü direnç sayısı dört tane. Ne etti arkadaşlar burası? iki. Yani komple şuranın sonucu iki. on iki ile dörde bakalım. on iki çarpı dört çarpıyorduk, sonra topluyorduk. on iki artı dört on altı. Bakın yine sadeleştirmemiz var. dört, on iki bölü dörtten üç çıktı burası. Burası da üç. üç ile iki artık birbirine nasıl diyoruz? Seri diyoruz. Seri ise topluyorduk. Cevabımız da ne oluyor? beş oluyor. Ve böylelikle ilk bölümümüzü bitirmiş olduk.